Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Haftanın ilk açılış günü ve bist100 endeksinin yükselişi devam ediyor. 10.000 puanın üzerindeyiz ve günü 1.75 pozitif tamamlamayı başardı endeks arkadaşlar. Özellikle merak ediliyordu Suriye'deki yönetim değişikliğinden sonra durumların ne olacağı ve bugün 1.75 pozitif tamamladık. Evet, RTA Laboratuvarları Biyolojik Ürünler, İlaç ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Bedelsiz sermaye arttırımı hakkında güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirket 100 milyonluk sermayesini %400 oranında bedelsiz arttırarak 500 milyona çıkarmak istiyor arkadaşlar. Bu 12. ayın 9'u yönetim kurulunda toplantıda karar alınmış. Ve bununla ilgili artık SPK'ya başvuru yapılacakmış. Evet, ilaç ve laboratuvar biyolojik ürünler alanında önemli bir şirket RTA Laboratuvarları %400 oranında bedel sermaye arttırımı kararı almış. Bundan sonra hedef artık SPK'ya başvuru ve oradan gelecek cevabı beklemek. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.